Karlos. İhbar var abi. Plakaya ait ihbar geçtiler şimdi.
Ne ihbar lan?
Kaza abi.
Kaza mı? Abi çıkalım, çekilmeden bakalım hemen hadi.
Minibüse, minibüse. Dur, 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 dur. Abi kimse yok.
Abi ne bu şimdi ya?
Abi araba bu, plaka doğru yani.
İzlere bakarsak fazla uzağa gitmiş olamazlar diyemeyiz.
Normal görünmüyor.
Ben çok üşüdüm. Minibüse geçiyorum.
Beyler, bu araba kazayı burada yapmamış, buraya çekmişler. Baksanıza tertemiz. Biri hedef şaşırtmak istiyor.
Aynen abi, fren izi de yok baksana.
Arabayı buldular. Eve her an ulaşabilirler, haberiniz olsun.
Abi. Orada bir toprak arayol var.
Hadi bir bakalım oraya.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Hadi. Tuncel!
Hadi hadi.
Ya hayırdır hacı, ketenpereye mi getiriyorsun bizi ya? Yanlış yanlış oyun oynuyorsun ya.
Ne oldu lan, yüzüne mi gitti?
Ama olmaz ki böyle canım, oynayacaksan düzgün oyna şunu. Sabahtan beri öyle yapıyorsun ya.
Hadi oğlum hadi ya.
Çoluk çocuğuyla oyun oynarsan böyle olur işte.
Emir geldi. Yer değiştiriyoruz. Çıkarıyoruz kadını.
Ulan toprak yoldan çıktık, yine ana caddeye çıktık. Nasıl iş arkadaş bu ya?
Oğlum ne bileyim ya. Şurada bir kasap var, durup soralım.
Çek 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 çek.
Bir soralım, geliyoruz abi.
Ustacığım kolay gelsin.
Eyvallah.
Ustacığım be. Bu kadını gördün mü?
Yok, görmedim.
Bak ustacığım, bu kadını kaçırdılar. Bu kadını kaçıran adamlar böyle orta boylu, hafif kirli sakallı, seyrek saçlı tipler. Ne olur bak bir hatırlamaya çalış. Belki görmüşsündür ha.
Gerçekten görmedim kardeş. Allah kavuştursun.
Abi ben gördüm. Hatta abilerin nereye gittiğini de gördüm.
Nereye?
Buradan dümdüz indiğinizde sol tarafta sıralı serviler var. Oradan 100 metre ileri gidip sağ tarafta.
Ay ben senin Allah'ına kurban olayım.
Koş koş.
Koş.
Evde yoklar. Doğru mu anladım? Ya Ceyhun bak bir şey söyleyeceğim ama kızma. Belli ki bunların başında bir bela var. Ya Yaren kayıp ve polisi aramıyorlar. Sence bu normal bir şey mi Allah aşkına?
Abi biz Karlos'a gelelim.
Ben de geliyorum. Bahadır Tuncer siz kızlarla kalın hadi.
Geç içeriye ben, burası bende.
Ben arkaya bakıyorum.
Kuzen. Kandemir abi.
Kimse yok.
Hadi devam abi hadi. Hadi Karlos hadi.
Kardeş şu arabayı bir kenara çeksene ya, bir su dökeyim ya.
Alo. Alo, sesin gelmiyor. Dur bekle bir dakika.
Alo. Duyuyor musun?
Kardeş kadın yok da.
Nasıl yok lan?
Kadın komple yok da.
Lan oğlum kaçıyor işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?